Olabilir denmiş. Yüzde yedi sekizi de bu lobül burada e, şeyler önemli. Burada da karşıdan görünen bir meme dokusu üzerinde birleşiyorlar. Onlar e, ortak süt kanallarına geliyorlar ve bilmediğimiz, ortaya koymadığımız, koyamadığımız birçok gen olduğunu da biliyoruz. Zaman içinde bunlar da rutin e, panellerle bakılmaya başlanacak. Şu anda geniş gen panelleri bakılabiliyor ve biz bu gen panellerine baktığımızda
Şimdi. Bu ay meme kanseriyle farkındalık ayı. Belediyemiz bünyemizde doktorlarımız, genel cerrahımız burada meme kanserine dikkat çekmek için bir eğitim yaptılar ve farkındalık yaratmak istiyoruz. Dünyada önlenebilir kanser türlerinden bir tanesi. Erken teşhis çok önemli, farkındalık önemli. Biz de Osmangazi Belediyesi olarak kadınlar hayatlarını kaybetmesinler ve erken teşhiste destek amacıyla böyle bir etkinlik yaptık. Projede emeği olan herkese ayrı ayrı teşekkür ediyoruz.
Ee, Ekim ayı meme kanseri farkındalık e, bilgilendirme ve paylaşım ayı. Bu münasebetle Osmangazi Belediyesi ile beraber e, bir program hazırladık. Hem çalışanlarımıza hem de ilgili e, insanlara bir farkındalık oluşturmaya çalıştık. E, erken teşhis e, bu kanserin tek kurtuluşu ve erken teşhis e, ile ancak e, yol alınabildiğini vurguladık. Teşekkür ediyorum.